Ramazan ayı, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği en kutsal zaman dilimidir. Bakara suresinin 185. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ramazan ayı, insanlara rehber olan, doğru yolu gösteren ve hakkı batıldan ayıran Kur'an'ın indirildiği aydır. Sizden kim bu aya ulaşırsa onda oruç tutsun. Kim hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutsun. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bu sayede sayıyı tamamlayın ve sizi doğru yola ilettiği için Allah'a şükredin. Bu ayet Ramazan'ın bir rehberlik ve arınma ayı olduğunu anlatır. Bu ayda tutulan oruç sadece bir ibadet değil, aynı zamanda kişinin Allah'a olan bağlılığını ve şükrünü ifade etmesidir. Ramazan, gönüllerin temizlendiği, ruhların arındığı bir fırsattır. Kıymetli dostlar, desteklerinizle daha çok insana ulaşabiliriz. Kanalımıza abone olarak bu güzel hikayeleri yaymamıza vesile olabilir ve sevaba ortak olabilirsiniz.